Kağıt makasla önce kimin yiyeceğini öğrenmeye teklif ediyorum. Ben kazandım. Bu da demek oluyor ki önce ben kendi yemeğimi yiyeceğim. Ne güzel sevgili Oreo. Oreo'yu kim seviyor? Tabii ki herkes. Herkes Oreo'ya bayılır. Özellikle herkes beyaz kremasını sever. Bence sıvı çikolatayla mükemmel bir ikili olacak. Bana öyle geliyor ki Oreo'nun kendisi de çok lezzetli. Evet ama beyaz kreması bu kurabiyelerin en güzel kısmı. Ne yapıyorsun? Çok büyük bir Oreo oluyor.
Okay, here we go.
Tam olarak bunu istiyorum. Bunu çikolataya batırdığımda ne kadar lezzetli olacağını hayal et. Bunun ne kadar lezzetli olduğuna bak. Vay canına, ne kadar çabuk başardın.
Yeah.
Neyi bekliyoruz ki? Şimdi kapağı açma sırası sende. Sonunda. Aman tanrım, orada birisi vardı. Acayip. Neden sihirli değneğe ihtiyacım var ki? Ne yaptın sen? Saçımı geri ver. Bağırma, şimdi her şey yapacağım. Ama o renkli saçlar çok güzeldi. İstemiyorum. Ben kendi saçımı istiyorum. Tamam hazır. Hayır. Sakin ol. Aa, evet oldu işte. Sen de korkmuştun. Şimdi umarım değnek lezzetli bir şeyler yapmama yardımcı olur. Bakalım. Hamam böceği. Ama değnek olmasaydı gerçek olurdu. Ama değnek sayesinde hamam böceğinden çikolatalı olduğunu biliyorum. Bu yüzden onu tamamen sakince yiyebilirim. Tişörtünde de çikolatalı hamam böceği olduğundan emin misin? Hayır. Ne? Gerçekmiş. Bu sefer ilk ben kaldırıyorum. Vay canına, lollipop. Gerçi içinde iğrenç bir biber var. Belki de tekrar Monica'yı öne bırakayım. Doğru. Tanrım, elimde bir çeşit şırınga var. Ve içinde parlak ve umarım lezzetli bir şey var.
Nasıl peki? Çok lezzetli. Geriye kalan tek şey bu jöleyi çikolatayla karıştırmak. Bence bunu tabakta yapmam çok iyi olur. Vay be, ne kadar lezzetli görünüyor. Bu hiç de sıvı değil. Bu jöle. Bu arada çok lezzetli. Ve çikolatayla daha da lezzetli ve daha da güzelleşecek. Bak. Vay, ne yapıyorsun acaba?
Yeah.
Vay canına, güzellik. Aynen öyle. Ve bu yüzden çok şanslıyım. Gerçekten şanslısın, kutluyorum. Teşekkürler. Kıskanıyorum bile. Tamam, ben bitirdim. Sen neden yemiyorsun? Neredeyse işim bitmek üzere. Şimdi senin sıran. Ya şimdi yiyeceğim. Aslında lollipop lezzetli olması gerekiyor. Evet, haklıydım. Bu çok lezzetli. Biraz çikolata eklersem daha da güzel olur. Nasıl gidiyor peki? Biberin tadı geldi mi? Hayır, her şey iyi. Her şey kolay. Ne? Çok garip bir tat geliyor galiba. Aa, çok acı. Hayır. Yanıyorum. Zak, yanma. Kurtarın beni. Tamam, şimdi seni kurtaracağım. Ağzını aç. Ay, sensiz kesinlikle yanardım. Teşekkürler. Rica ederim. Bu sefer bizi neyin beklediğini merak ediyorum. Ne kadar havalı. iPhone aldım. Ayrıca üzerinde popetli bir kabı var. Süper. Umarım aynı havalı bir şey de var bende. Hayır. Ne iğrenç bir şey. Deniz ürünlerinden nefret ederim. Özellikle ahtapotlardan. Sadece ne kadar iğrenç olduklarına bak. Umarım en azından çikolata bu pisliğin tadını değiştirir. Ye ye.
İğrenç bir şeye benziyor. Hayır, iğrenç. Hadi senin sayende TikTok'ta popüler oluyorum. Ne yapıyorsun? Ağzımdan kolları çıkıyor. Gülüyor musun? Tamam. Seni korkutacağım. Aa, bu ne? Neden korkutuyorsun beni? Bırak sessizce popüler olayım. Peki lezzetli mi ahtapot? Hayır. Hiç lezzetli değil. İğrenç resmen. Monica, telefonu çikolataya daldırman gerektiğini biliyor musun? Evet. Maalesef bunu şimdi anladım. Elveda yeni iPhone'um. Sen benim için sadık arkadaştın. Yemeliyim mi? Aa, iyiymiş. Çikolata güzel. Ay! Sanırım iPhone da seni sevmeye başardı. Elma! Lezzetli ve sağlıklı.
Yeah!
Soğan mı? Bu lezzetli değil. Sağlıklı olsa da. İğrenç.
Okay, here we go!
Elmayı farklı süslerle çok daha lezzetli hale getirebilirim. Onu çikolataya ve daha sonra renkli pasta süsüne daldırsam sıradan bir elma çok lezzetli olacak. Daldırıyorum. Çok güzel görünüyor.
Yeah!
Şimdi yeşil, mavi, pembe, rengarenk. Harika. Hadi ye artık. Nasıl gidiyor? Çok lezzetli. Çikolata ve elma lezzetli ancak daha da lezzetli pasta süsü. Muhteşem resmen. Dudaklarında kalmış ama. Artık kendime elmaya benziyorsun. Bu hiç komik değil. Aslında artık eskiden olduğumdan daha tatlıyım. Sen de gülmesen mi acaba, daha soğan yemen gerekecek? En azından yemeğim lezzetliydi. Kahretsin aynen. Bu iğrenç soğan beni bekliyor. Tabii ya, bir fikrim var. Eğer Monica bu serpintileri böyle övdüyse gerçekten lezzetli olduklarını anlamına gelir. Umarım soğanların tadını çıkarmaya yardım eder. Bana öyle geliyor ki bu soğan tadını hiçbir şey kapatamaz. Şimdi öğreneceğiz. Belki beni kandırıyorsun.
Bak ve öğren. Gördün mü? Hadi başlıyorum. Bence güzel gidiyor ama hayır. İğrenç. Çok kötü kokuyor. Çabuk bitirmeliyim. Ağzımda sanki çöp kovası var. Ben acilen bir şey yapmalıyım bu konuda. En azından çikolata içsem durumu kurtarmalı. Evet Zak, bugün gerçekten şanslı değilsin. Ayrıca çikolatadan sakalım var. Ne olmuş yani? Önemli olan artık bu iğrenç soğanı yemeyeceğim. Bakalım çikolata meydanı okumamızda şansın olacak mı?
Oh.
Kötü başladım. Soğan yemek istemiyorum. Ama başaracağım. Denemeliyim. İğrenç.
No.
Bir şeyler eksik. Biraz pasta süsü ekleyelim.
Thank you.
Teşekkürler. Böyle daha iyi. Ama tadı aynı. Berbat. Neyse ki bende şirin bir lollipop. Haksızlık ya. Ben öyle düşünmüyorum. Kesin şekerli çikolata müthiş ikili. Nasıl da güzel.
Wow. Yum.
Ben de senin yemeğine bir şeyler eklemek istiyorum. Mesela wasabi. Bakalım bu tatlıyı nasıl seveceksin? Biraz daha çikolata. Evet tabii. Fazladan al. Çok acı. Suzy, neden wasabi ekledin çikolataya? Seversin diye düşünüyordum.
Yeah. Wow.
İnanamıyorum. Dondurma bana geldi.
No.
Ama bende acı biber. Yemeyeceğim. Otur öylesine. Ben dondurmayla çikolatamı dinleyeyim.
Çok leziz. Duramıyorum. Bana da bir dilim versene lütfen. Senin biberin var. Afiyet olsun. Tamam. Birazcık deneyeyim. Korkarım çok acı. Evet öyle. Çabuk soğuk bir şeyler lazım. Daha iyi. Çok güzel. Söylemiştim. Dondurma leziz. Sonunda normal bir yemek. Cipse bayılıyorum. Aynısını salatalık turşusu hakkında söyleyemem. Belki çikolatayla güzel olabilir.
Oh.
İyi görünmüyor. Tadı nasıl acaba? Berbat. Kusacağım şimdi. Ya bakamıyorum şunun hareketlerine. En iyisi kendi yemeğime odaklanayım ben.
Wow!
Çikolatayı tam cipsin içine aktayım. Çikolatalı cips. Hayalim resmen. İyice çalkalayayım. Evet, şimdi deneyebilirim. Bayağı nefis görünüyor. Parmaklarını yiyesin. Ben de tatmak istiyorum. Biraz alsam belki Monica fark etmeyecek.
Huh?
Çek elini Suzy. Benim.
Huh. Nana nana.
Oley, yine bende enfes bir şeyler. Karpuz ve çikolata. Harika ikili. Limon ise berbat. Dışarıdan bile ekşi görünüyor. Umarım çikolata biraz şirinlik ekleyecek. Bana bol şans dile. Çok ekşi. Yüzüm kilitlendi. Bakamıyorum şuna. Az kaldı Suzy. Hayır ya, yapamıyorum. Ben sadece çikolata istiyorum, limonsuz. Of, dilim hala ekşi.
Oh.
Ama bende şimdi çok şirin olacak. Enfes karışım. Haklıydım. Tabii ya, her zaman şanslısın. Kıskanma canım. Çok minnoş şekerler. Hangisinden başlasam bilmiyorum.
Oh.
Ya şaka mı bu? Neden sana şeker, bana brokoli? Bari vücuduna zarar gelmez. Baksana, şekerler parmağa takılır. Ama yesem daha iyi. Yıldızmışmış. Baksanıza. Az konuş. Brokolini al ve ye. Alıp yiyeceğim. Bilmek istersen çok leziz. Bence sinirlisin sen.
Yeah.
Bingo! Yine şekerler bende. Bir kavanoz bonibon. Böylesi rüyalarda olur sadece.
Oh.
Tavuk da kötü değil. Ama çikolatayla olmuyor. Hep bir şeyleri beğenmiyorsun. Rahatla ve zevk al. Benim gibi.
Wow.
Mesela bu harika bir tarif. Bonibon ve çikolata. Yaz bir kenara, yaparsın. Çok leziz. Kesin öyledir. Neyse, tavuğumu tadım. Sonra söyle nasıldı. Bence her zamanki gibi iyi olmayacak. Bol şans bana, yine gerekiyor. Biliyor musun Monica? Nefis olmuş. Gerçekten mi? Tabii tabii, neden kandırayım? Bana versene tavuğu. Ben de tatmak istiyorum. Biraz bonibon ekleyeyim. Daha güzel olacak. Rengarenk oldu. Ama hiç güzel değil. Suzy, resmen kandırdın beni. Pardon. Ay, acıdı. Bana iğneli kaktüs düşmüş. Nasıl yiyeceğim?
Sonunda bana leziz bir şeyler geldi. Muz ve çikolata harika olmalı. Şimdi tadacağım. Çok istiyorum şunu tatmak. Tamamdır. Evet ya, muhteşem bir şey. Tam düşündüğüm gibi. Bayağı lezzetli görünüyor. Tadı da öyle. Oy, pardon. Yavaş ya. Açsın diye kızıyorsun. Kaktüsünü yesene. Ben de muzumu bitiririm. Nasıl yesem ki? Ya da bir fikrim var.
What?
İğnelerini kessem? Galiba oluyor. Sonuncusu. Tamam. Çikolata eklemek zamanı. Çok ilginç bir tadı var. İçinde ne var? Vay be, jelibon.
Wow.
Sürprize bak sen. Onları çıkarmak gerekiyor. Çok şanslıyım ya. Of ya, neden her zaman böyle? İştahımı kaybettim. Burger mi? Ama onu çikolatayla kaplamak istemiyorum. Ama bende marmelat var. Bence müthiş tarif.
Ew.
Neyse, garip garip şeyleri yemeye alıştım. İnanıyorum bu kez güzel olacak. Vay be.
Oh, mm.
Kötü değilmiş. Berbat ya, nasıl yiyorsun şunu? Ben sevdim. Yine bile isterim. Neyse, zevklerin farklı olması normal. Ben daha çok marmelat ve çikolata seviyorum. Gerçekten güzel. Ben de tatmak istiyorum, olur mu? Hayır, olmaz. Bırak şunu. Ay, acıdı. Pardon ama kendin bırak diye söyledin.